Smile Hair Clinic kurucu ortakları Doktor Mehmet Erdoğan ve Doktor Gökay Bilgin şu anda sahnemizdeler.
Dedim ki bir anısı olsun.
Benim için gerçekten büyük gurur. Yetiştirdiğimiz öğrencilerimden bir tanesine bu ödülü bu sahnede vermek gerçekten heyecan verici bir şey.
Bu bağlamda bizi yetiştiren hocalarımıza teşekkür etmek istiyorum.
Açıkçası bu benim için çok sürpriz oldu.
En Quality Saç Ekim Merkezi
Ben öğrencisiyim esasında.
Smile Hair Clinic En Quality Saç Ekim Merkezi, sağlık turizminde önemli yeri olan, saç ekiminde önemli, çok çok önemli bir klinik ve beyefendiler hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Doktor Mehmet Erdoğan ve Gökay Bilgin, yakışıklı kardeşlerim.
Sedefan Hocam, merhaba. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş geldiniz. Tebrikler.
Kurucu ortakları Doktor Mehmet Erdoğan ve Doktor Gökay Bilgin şu anda sahnemizdeler.
Dedim ki bir anısı olsun.
Hocam buyurun.
Evet, benim için gerçekten büyük gurur. Yetiştirdiğimiz öğrencilerimden bir tanesine bu ödülü bu sahnede vermek gerçekten heyecan verici bir şey. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Çok teşekkür ediyorum sevgili Salih Keçeci. Nice nice yıllara.
Her ne kadar saç ekimi çok bulunmakta olsa da ülkemiz medikal turizmde çok önemli bir yere sahip. Dünyanın dört bir yanından hastalar tedavi bulmak için Türkiye'ye geliyor. Bu bağlamda bizi yetiştiren hocalarımıza teşekkür etmek istiyorum.
Evet, açıkçası bu benim için çok sürpriz oldu. Özellikle aynı üniversitede rektör yardımcım ve dekanım olan Sedef Hoca'dan bu ödülü almak benim için çok büyük gururmuş. Ayrıyeten hem Salih Keçeci beyefendiye hem Quality of Magazine ailesine ve siz tanık olan değerli misafirlere teşekkür ediyorum ödül için. Herkese sağlıklı ve sıhhatli bir yıl diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Sedefan hocamıza ve kurucu ortaklarımız Doktor Mehmet Erdoğan ve Doktor Gökay Bilgin.
Teşekkür ederiz hocam.
Tüm mikrofonlar. Oo.
Uğurluyoruz alkışlarla. Sonsuz teşekkürler.
Bir güzel hanımefendi, iki yakışıklı.